Salam abiden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar LOSTMİNER'a gelen yeni güncelleme hakkında konuşacağız arkadaşlar. Ama şu şekilde arkadaşlar, versiyon bir nokta beş nokta ondayız arkadaşlar. Hadi bakalım yeni update'te baş-, başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, şimdi direkt ay, ba-, girdim baktım arkadaşlar blokla. Ha, ilk fark ettiğim şey şu iki şey oldu arkadaşlar. Birincisi bu, ikincisi bu. Sticky blok, yapışkan blok, bir de trambolin geldi arkadaşlar oyuna. Onun dışında burada bir şey gelmedi. Burada ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Sticky Grenade gelmiş arkadaşlar. Yapışkan bomba geldi. Buradan bir şey gelmedi. Buradan da bir şey gelmedi ve buradan da bir şey gelmedi. Ama şöyle bir şey geldi. Bir dakika, onu da göstereceğim birazdan. Şimdi arkadaşlar geçelim güncellememizin olayına. Bunun pek bir olayı yok gibi arkadaşlar bu güncellemenin. Ama arkadaşlar oyuna trambolin gelmiş. Yani bu, bu şekil bu şekil craftlanıyor arkadaşlar. Craft'ını da buradan size göstereyim. Şu şekil ne kadar yüksekten düşerseniz sizi o kadar yukarı fırlatıyor. Mesela şimdi yukarıya çıkacağım ve bodos. Bu şekil. Bu da yapışkan blok, sizi bu şekil yapıştırıyor. Bir kere zıplayınca kurtulamıyorsunuz. Çift zıplayınca da kurtulabiliyorsunuz. Yapışkan blok, bunun üstüne geldiğinde yavaşlıyorsunuz. Bu şekil. Bakın. Sesini de açayım hatta. Bunun da sesi bu şekilde arkadaşlar. Gittikçe yine yavaşlıyorsunuz. Yine gördüğünüz gibi bu şekil craftlanabiliyor. Sticky Bomb da bu şekil craftlanıyor. Ve arkadaşlar artık bu şekil, eğer suyu bu şekil koyacak olur, olursanız arkadaşlar kamp ateşi kırılıyor ve elinize geliyor. Şunu aşağıda göstereyim, daha net anlarsınız. Bakın buraya koydum. Kamp ateşini şey yaptım. Su döktüm ve, ve görmüş olduğunuz gibi yıkıldı. Böyle bir şey eklemişler. Şimdi size Sticky Bomb'u gö-, göstereceğim. İlk kez deniyorum bu arada ben de. Aldım Sticky Bomb'u elime. Şimdi şurada atacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Çok hızlı bir şey. Şu şekil attığınızda blokların içine kadar girebiliyor. Benim merak ettiğim şey var. Oyuncuya yapışmıyormuş ya. Oyunculara yapışsaydı güzel olurdu arkadaşlar. Şu şekil fırlatabiliyorsunuz. Direkt ilk gördüğünüz yere yapışıyor bu şekil. Ama patlama süresi bayağı uzun sürüyor. Yani kullanılır mı bilmem. Çok da kullanışlı bir eşya değil ama arkadaşınızın evini patlatacaksınız. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Trambolinle M L G atılır mı? Şimdi bunu deneyeceğiz. Hemen dünyayı survival'a çektim. Ve evet, atılıyor. Trambolinle M L G atılıyormuş arkadaşlar. Yani kullanılır mı? Yani dünyanıza eklenir bence. Çünkü eğlenceli bir şey. Şimdi bununla M L G atmayı deneyeceğiz. Yapıştırıyor yani. Bence bunda ölürüz. Ölebiliriz yani. Neyse. Bu güncellemede arkadaşlar slime topları daha çok kullanışlı hale gelmiş. Aynen. Bayağı kalbimiz gitti. Bununla yapışınca kalbimiz gidiyor. Hayatta kalınmaz yani. Eğer çok yüksekten düşerseniz hayatta kalınmaz. Bu şekilde arkadaşlar güncelleme olayı bu. Bir de Ore Seller'da Ore Seller bug'ı düzeltilmiş. Artık arkadaşlar sekiz tane toprak, bir tane coin elde coin veriyor. Şimdi göstereceğim. Şu şekilde Ore Seller'ımızı aldık. Koyduk. Ve bir T L. Şimdi bir tane koymayı deneyeceğim. Normalde sekiz tanesi sekiz lira ediyordu galiba. Çok Ore Seller kullanmıyorum. Evet, hiç para etmiyor bir tanesi. Normalde bir tanesi bir T L ediyordu. Bu şekil güncelleme bu. Şimdi Google Pay'e bakacağım. İngilizcesi olan çevirir. Evet arkadaşlar, LOSTMİNER'ı çevireyim diyeceğim de çeviremiyorum. Güncelleme yaman yenilikler burada arkadaşlar. İki tane yeni blok eklenmiş diyor. Ondan sonra bloklara yapışan yapışkan bomba etki, eklenmiş diyor. Bir de arkadaşlar şurada slime glue ile ilgili bir şey var. Böyle on, on saniye falan bir şey diyor. Kamplar artık kamp ateşini kırıyor diyor. Eee e, hosting multiplayer. He, multiplayer dünyada şifre eklenmiş galiba arkadaşlar. O kodu girince girebiliyorsunuz galiba. Şimdi deneyeceğiz. Yeni bug'lar düzeltilmiş Ore Seller ile ilgili. Bir de burada artık sekiz tane blok toprak bloğu bir coin elde ediyor galiba. Toprak bloğu ya da normal bloklar. Bir de diğer bug'lar elde edilmiş. Bunu çevirebilen çevirsin arkadaşlar. Yani burada görmüş olduğunuz gibi şu şekil. Şimdi arkadaşlar oyuna gireceğiz tekrardan.
LostMiner gitgide gelişiyor hocam. Heh, bakın. Görmüş olduğunuz gibi buradaki kodu girip arkadaşlar girebilirsiniz. Şimdi ben normal bir dünya açacağım. Mesela ben bu dünyayı açtım. Host'a geldim. Enable host dedim. Bakın burada kendi kodumu yazabilirim ya da normal internetten girebilirim. Mesela benim kodum şu olsun. Artık kilitli yani. Artık bu oyuncu benim buraya şey yapsa bile, internetten girse bile bu kodumu girmek zorunda. Kodsuz da yapabiliyorsunuz. Bakın şu an açık. Kilitlemek isterseniz de şey yapabilirsiniz. Böyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra ne geldi unuttum. He. Taşla deneyeceğim bir de sekiz tane taşla deneyeceğim. Bakalım bu da bir lira mı edecek? Doğrusu bir coin. iki coin ediyormuş bu. Evet arkadaşlar, güncellememiz bu şekil. Vallahi fena değil yani güncelleme. Trambolin <laughs> çok güzel bir şey ama bu güncellemenin olayı trambolin abi. Bir de bu güncellemede sticky bomb'ları yani sticky bomb diyorum. Şeyler arkadaşlar. Ee, slime, slime topları kullanışlı hale gelmiş arkadaşlar. Şimdi ben şunu bir ekran görüntüsünü alacağım. Şu şekil. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Yeni güncellemeyi nasıl buldunuz yorumlara bekliyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. üç, iki, bir, bye bye.